Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bu e, Bora bir altı on altı valve aracımız için bir çalışma yaptık burada. Ne yaptık? Biliyorsunuz bunlar da kronik bir şekilde sünger atıyor. Öncesini çekmek e, nasip olmadı. Sonrasını çektik. Şu an ben burayı söktüm. Bakın şu bildiğiniz saç. Bu sacın şöyle göstereyim. Ben bunu şimdi folyo kapladım. Tamam. Ee, yanmayan folyo kapladım ben buna. Sıcakta esnemesin, şekli değişmesin diye. Şunu da göstereyim. Bir saniye. Burada bir kanat daha var. Bakın. Evet, burada belli oluyor. Şuralarını görüyorsunuz. Bakın. Buralar delik. Bunun yüzeyinde komple sünger varmış. Süngerden hava geçiyor ama e, az geçiyormuş. Ve süngeri sonra sonra hep atmış. Sünger hiç yoktu bunlarda. Altın kaplama yaptım, görüyorsunuz. <laughs> Altın renginde folyo kaplama yaptım. Şimdi şu an çok güzel ısıtıyor ama çok zor söktüm. Şu kutuyu sökmek çok zor arkadaşlar. Şu bakın, şunu herkesin sökebileceğini zannetmiyorum. Bunda iki tane vida var. Birisi burada, birisi şurada. Buraya tornavida yanaşmıyor. Adamlar bunu öyle bir yapmış ki büyük sıkıntı yani bu. Bu tornavida buradan buraya yetişmiyor arkadaşlar, bakın. En ince tornavidayı kullandım. Bunlar altı milim ve burada burada böyle bir yer yok. Buradan böyle girmiyor bu tornavida buraya. Olmuyor yani. Çok zor. Burayı böyle bir şeyle bastım. Bayağı bir uğraştım. Yaklaşık iki saatimi aldı iki vidayı sökmek. Ama değdi. Bakın altı milim. Unutmayın. Böyle bir tornavida bulun. Uzun olsun, altı milim olsun. Başka türlü sökemezsiniz bunu. Sonra onu çekip alıyorsunuz. Biraz uğraştıracak. Zaten bilmeyen veya takımı olmayan bu işe hiç girmesin arkadaşlar. Çok zor. Bu şekilde oluyor. Bunları kaplıyorsunuz. Kapladıktan sonra çok güzel sıcak hava geliyor bu arabaya. Acayip bir şekilde sıcak geliyor. Yani şu an birde bile bu şeyi çalıştırabileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü çok ısıtıyor yani. Bütün sıkıntılar buradan geliyor. Bilginiz olsun. Arabanız ısıtmıyorsa ve sünger attıysa daha önce, tamam mı? Bu aralardan sünger atıyor, buralardan. Başka ızgaralardan, buralardan, her taraftan sünger attı bu araba daha önce. Ben hiçbir şeye bakmadım. Onu YouTube'dan birkaç arkadaş daha yapmış.
Ee, oradan takip ettim. Baktım dedim benimki böyle. O yüzden sökmeye karar verdim. Söktüm ve sonuç süper. Çok güzel ısıtıyor şu an. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa sorun, cevaplayalım. Videonun altında yorum bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şimdi bunu toplamaya çalışacağım. İnşallah toplayabilirim. Çünkü zor söktüm. Zor toplanacağına da inanıyorum. İyi günler diyorum. Görüşmek üzere.